Milletlerin ve devletlerin hayatlarında asırlara sari sonuçları olan dönemler bulunur. Türk milleti ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti son 7 yıldır işte böyle tarihi bir dönemden geçmektedir. Bu dönemin içinde her türlü tuzak, her türlü saldırı, her türlü oyun, her türlü ihanet, her türlü acı ve sıkıntı vardır. Yine bu dönemin içinde her türlü mücadele, her türlü kahramanlık, her türlü cesaret, her türlü zafer de vardır. Hamdolsun saldırı ve ihanet safı başarısız olmuş, mücadele ve kahramanlık safı, yani milletin safı girdiği her imtihandan alnının akıyla çıkmıştır. Başarıyla taçlandırdığımız her mücadele geleceğimize daha güvenle bakmamızı sağlamıştır. Geçmişte en küçük sarsıntıda demokrasisiyle, ekonomisiyle, siyasi ve sosyal yapısıyla adeta yerle yeksan olan bir Türkiye'den bölgesel ve küresel her türlü sınamayı başarıyla veren bir Türkiye'ye artık ulaştık. Ülkemizin bu büyük atılım döneminin en kritik değişimlerinden biri de hiç şüphesiz yeni yönetim sistemimize geçişimiz olmuştur. İlk aşaması 10 Ağustos 2014'te Cumhurbaşkanı'nın doğrudan halk tarafından seçilmesi olan bu süreci 16 Nisan 2017 halk oylaması ve 24 Haziran 2018 seçimleriyle nihai noktasına ulaştırdık. Türk milleti vatandaşı ve güvenlik güçleriyle yürüttüğü istiklal ve istikbal mücadelesini adım adım zafere taşımaktadır. Kendimizle birlikte tüm dostlarımızın ve kardeşlerimizin geleceği için bu mücadeleyi ila nihaye sürdürmekte kararlıyız. Her fırsatta en gür sada ile tekrarladığımız İstiklal Marşımızda verilen mesajı asla unutmuyoruz. Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın. Evet, biz işte o yarınlar için gece gündüz terimizi ve gerektiğinde kanımızı akıtan bir millet olarak hakkın müjdesine mazhar olacağımıza yürekten inanıyoruz.
Dünyanın siyasi ve ekonomik gerilimlerden iç çatışmalara, yılbaşından bu yana da koronavirüs belasıyla özelliğiyle bunun bütün yıkıcı salgın olarak tahribatına karşı pek çok alanda yalpaladığı bir dönemde Türkiye dimdik ayakta kalarak farkını ortaya koymuştur. Cumhurbaşkanı olarak bakanlıklarımızı ve kurumlarımızı en üst seviyede koordine ederek bu süreçte Türkiye'yi dünyada örnek gösterilen bir ülke haline getirdik. En büyük gücümüzün birliğimiz, beraberliğimiz, kardeşliğimiz olduğunun bilinciyle hedeflerimize doğru kararlılıkla yürüyoruz.